Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda karşınızdayım. Bugünkü videomda gene araba videosu çekiyoruz. Yanımda abim var.
Evet arkadaşlar, ben de varım. Buradan her şeye böyle de başla. Oo, hepsi açık.
Ne bunlar yani?
Neyse. Free Ride'a bastık. Beyler. Free Ride.
Tamam.
Başla arabanla.
Drift modunda değil.
Bu oyun değil sanırım. Ekran kaçtı sanırım.
Drift modunda.
Aa, drift modunda değil. Drift modu off yazıyor. Arkadaşlar bugün bir yarışma yapıyoruz. Göktuğ daha iyi araba sürüyormuş, ben mi? Benim kanalımın adı Poppy Playtime Berkay'ın kanalı. Göktuğ'un kanalında hep araba videosu var ama Göktuğ'u ben yeneceğim. Şimdi görecek. Cappuccino Assassino ne? Göktuğ çok iyi araba sürüyor değil mi arkadaşlar?
Drift oldu.
Yaparsan olur zaten. Tamam açalım, bekle.
Hayır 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 hayır. Ya.
Dene bir. Dene. Bak. Bu arada arkadaşlar bu yaptığı gerçek değil. Drift modu açık olduğunda zaten hep böyle yapıyor. Ben drift modunu kapattırdım. Şimdi kapattım yani. Bu reklam da hep çıkıp çıkıp duruyor. Çok sıktı. Yeter yani. Göktuğ'un arabaya gelin. Göktuğ, senin araban bizim sitedeki bir kişinin arabasına benzemiyor mu?
Benziyor.
Ad vermiyorum da.
Ya lan drift atsana, ben boşuna mı gidiyorum öyle? Ya niye kapattın drift şeyini?
Kapattım çünkü sen o beleşten kendim. Kapattım çünkü sen drift attığını görürse izleyiciler sana puan verir. Kendi otomatik atıyor drift'i. Ve senin attığını sanarlar. Bu Göktuğ'un gidişi.
Lamborghini.
Göktuğ, şimdi sen öyle tecrübeli süreceksin ki sana bir şey yapacağım. Sen bir taksicisin ve arkanda Osimhen var, tamam mı? Osimhen senin arkana bindi. Göktuğ, Osimhen senin arkanda, sen şoförsün, senin arkana bindi. Ne yaptın la? Bırakır mısın?
Ya çıkıyor.
Elleme bir şey sen.
Ya yine aynı reklam. <laughs> Arkadaşlar, Osimhen Göktuğ'un arabasına bindi, görüyorsunuz.
Bak sen bir çık.
Osimhen Göktuğ'un arabasında kaza yaparsan Osimhen seni hiç istemezmiş, tamam mı? Seni hiç sevmiyormuş, tamam mı? Kaza yaparsan. Uy, Osimhen duyunca 140'larda gidiyor Göktuğ. Kaza yapma sakın. Uy, aradan nasıl geçti gördünüz mü? Göktuğ Bebe Piro. Ah.
Geç lan ben.
Osimhen sinirleniyor Göktuğ.
Kabucu. Geç la sağ.
Arabayı uçuruyor. Osimhen duyunca. Tamam, Osimhen senin her...
Lamborghini.
Göktuğ. Osimhen senin her yere çarpmanı istiyor. Hadi bakalım. Tüm arabaları uçurmanı istiyor. Yine reklam ya.
Cost you to start up a company in Dubai or anywhere in the UAE? Check out our cost.
Göktuğ 4 dakika geçmiş bile. 5 dakika sonra sıra bana geçiyor Göktuğ, tamam mı? Hepimiz 5 dakika süreceğiz. Göktuğ'u görüyorsunuz bu hali. Arkadaşlar Göktuğ'u bir puanlayın. Bu şekil sürüyor arabayı. Göktuğ'un surata bakın.
<laughs> Arabayı çarpıyor ama hiçbir şey olmuyor.
Bu arada o da benim odam. Benim odama ziyarete geldi. İki YouTuber birlikte yapıyoruz. Göktuğ'dan tabii daha iyiyim. Göktuğ 1 abone, ben 70 aboneyim.
Sen benden Ama sen benden daha önce
Aboneyim, abone. Ben senin yaşında kanal kurdum.
Bas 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 bas.
Evet Göktuğ 5 dakikan dolmuş, çık.
Oo.
Çık, 5 dakikan dolmuş.
Çarpacağım.
Çarp. 5 dakikan daha dolmamıştı yani, bu sayılıyor. Şaka şaka. Şu an 5.17.
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız.
Çık, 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 yer değiştirelim.
Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi limitlerine çoklu başvuru özelliğiyle tek
Şimdi sıra...
Lamborghini.
Ya kamerayı bozacağım. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bu arada burada Muslera, şurada da Osimhen var. Göktuğ Osimhen'e öyle bayılıyor ki.
Ya hadi oyna.
Tamam, başlıyorum.
Bak ben oynarım ha.
Sus lan. Sen oynayamazsın. Ya bak. Arkadaşlar.
Ters yoldan gidiyorsun. Ters yoldan gidiyorsun.
Ya sen beni ters şerite sokmuşsun. Hem gerçek araba süren Edoslar bilir ters yoldan gitmeyi.
Drift niye açıyorsun?
Drift açıyorum. Çünkü ters şerit gideceğim, görüyor musun? Tamam, drift'i kapattım, şimdi normal süreceğim. Bu sadece bir başlangıçtı.
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız? Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi limitlerine çok
Göktuğ'da durdurma diye bir şey olmadığı için durduramıyoruz reklam gelince. Ya drift modu açık. Drift modunu kapatmayı unutmuşum, pardon.
Ben acıdım.
Ya Göktuğ.
Ya ne?
Arkadaşlar hile yapıyor Göktuğ. Benim oyunuma karışıyor.
<laughs>
Drift modunu açmış. Ben de diyorum neden düzgün dönmüyor, hep drift atıyor. Bakın şöyle döner araba dönüyor.
Öleceğim.
Ne yapayım?
Bak çarpmıyor ama hiç iz bırakmıyor.
Hızımı alamadım. Bir sonuç alamadım.
Lan! En pahalı araba. Ya
İki otobüs. Ne alaka ama? Bakın Göktuğ böyle aralardan geçemez arkadaşlar.
Ay, uçtu. Sen aralardan geç.
Bir de Göktuğ iki elle oynuyor. Çok dikkatle odaklanıyor.
Esma ile işbirliği ve araç kamuflaj bazı değişiklikler.
Ben oturmuş ayağımı uzatıyorum. Tek elle oynamaya çalışıyorum.
Aynen ayağını uzatıyorsun.
Evet, bakabilirsin. Ayağımı alt masaya uzatıyorum. Ya bak drift modunu açıp açıp durma. Oyunuma karışıyor bu göbekli Göktuğ.
<laughs> Ya.
Kanalına abone olmamayı unutmayın. Şaka şaka olun, abone olun. Tontik Bir elimle Göktuğ'un tontik yanaklarını seviyorum.
Lan.
Diğer elimle araba sürüyorum.
Oyun kasıyor. Öleceğim ha.
Ben buradan nasıl geçeceğim? En azından şurada şerit var. Şeritten çıksın. Mor arabalara çarpmamayı çok severim.
30 tane drift at abi. Bak burada yazıyor.
Hayır. Açma sakın drift modunu. Aha. Gördünüz. Gösteriyorum size gerçek yüzümü. Onlar arkadan avlar avlar.
Öyle deme.
Ölmem lan ben.
Çarp. Bir kere bile çarp. Drift modunu açarım. <laughs>
Ya belki çarpmayacağım.
Belki çarpacağım.
Dubai or anywhere in the UAE.
Göktuğ drift modunu açacağım diye beni tek...
Çarpacağım bak bak, iyi izle. Uy, çarpmadı ama sonunda çarptı. O yüzden dedim.
Açamazsın ya.
Açsam ne olur acaba buzda? <laughs>
Sakın açma.
Tamam, açayım.
Öldürürüm seni. Ya bak sana odaklanıyorum. Yapma. Elleme benim oyunumu.
Ya ne ya? Ne yaptı?
Oyunumu elliyor Göktuğ. Göktuğ oyunumu elliyor arkadaşlar. Bir daha video için seni almayacağım bu arada kendi kanalıma. Çünkü kanalımda tam bir video çekiyordum arkadaşlar. Son dakikalardaydım. Bu çocuk gitti küfür etti kanalda. Gıcığını atmayayım diye küfür ediyor.
Yok, onun için değil.
Uf, geçişi gördünüz mü arkadaşlar?
Ben de geçerim.
Bu hareketle Göktuğ'u
Drift modunda olmasa.
Drift modunda varken geçersin zaten. Her şey bitti. Bu taraftan geliyorlar. Şimdi hepsini... Neredeler?
Neredeler?
Valorant. Valorant da çekebilirim. PUBG de çekebilirim. Aslında çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabi bu videoyu değil, benim kanalımdaki tüm videoları. Çık lan sen de. Reklam falan oluyor ya, bu yüzden hızımı alamıyorum. Reklam çıkmasa ben Göktuğ'dan daha iyiyim. Hop.
Ya biraz söyle.
Oy, gördünüz mü?
Mor arabaya çarp.
Mor arabalara çarpmamayı seviyorum demiştim. Ya bak oyun kastı. Benim bir suçum yok. Geriye alabilirsiniz beyler. Oyun kasıyor ya. Bilirsiniz oyun kasınca da hangi tuşa basarsanız basın geç basıyor. Yoksa ben buralardan geçmekte ustayım. Bak şimdi drift modunu aldım beyler.
Ay bu da çok güzel bir şekilde.
Uy, drift'i gördünüz mü?
<laughs>
Arabayı tavlayacağım birazdan.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi.
Araba dönecek ya.
Otobüste aracını satmak üzere ve sattı.
Ha.
En yüksek teklife sattı.
Sattı bana ne?
Sizin de aracınızı
Bas. Araban gene ters döndü.
Drift modundayım diye normal bir drift modundan çıktım şimdi. İyi izleyin. Normal dönüyor işte. Drift modundan çıkınca araba çok iyi oluyor. Bakın bu drifti hayatınızda hiç görmemişsinizdir. Uy.
<laughs> Bu kadar da sen. Aa bak bir oldu, iki oldu. Aa bak drift at, bu da çoğalıyor.
Çoğalıyor mu? Nerede?
Para kazanıyorsun, para kazanıyorsun işte.
Sıfırlan. Ters şeritte giderken şöyle bir drift at.
Bak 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 çoğalıyor.
Arkadaşlar sürüşe gelin.
Arabanın kaportası gitti. Bir kaportaya bakak önce. Sorun yokmuş.
Kapalı. Hiç çizik müzik yok. Abi tam aşağı inerken niye yapıyorsun? Geri yukarı çıkıyorsun.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi.
Video bu kadar olsun arkadaşlar.
Otobüs aracını satmak
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.